Ay abla ama acele ediyorsun ha. Geldim işte. Karakola gidiyoruz canım, karakola. Saat dokuzda kapanmıyor ya.
Selda, bu ne hal, bu ne kılık, bu ne makyaj?
Hmm. Ay abla çok yakışmış değil mi ha? kırk yılda bir dışarı çıkıyoruz. Biraz şöyle bir süsleneyim dedim.
Karakola gidiyoruz Selda, karakola.
Hayatım, kısmetin nerede, ne zaman, nasıl ortaya çıkacağı hiç belli olmaz. Hatta senin de yüzünü biraz renklendirelim diyorum ben. Gel bakayım şimdi şöyle.
Ya aslında müdür Dilaver'in polise yakalanmış olmasına çok üzülmedim. Yani en azından Ferit'in yakalamış olmasından iyidir. Değil mi?
Ferit mi? Ay Selda! Yeter!
Tamam, tamam yok. Yüzünü ne kadar kaparsam seni beğenme şansları o kadar artacak.
Ya Ferit niye yakalasın ki Dilaver'i?
Çünkü müdür Dilaver'i Selda'yı elinden alan şu meşhur Dilaver sanıyor.
Öyle mi peki?
Tabii ki. Ha!
Ay aman Ayşegül, sakın o Dilaver'in bu Dilaver olduğunu söyleme. Tamam mı?
O konuda biraz geciktik sanırım.
Neyse, olan olmuş. Bak, biz şimdi Selda halanla Beşiktaş karakoluna gidiyoruz. Oradan Dilaver'i kurtarmaya çalışacağız. Ama bari Ferit bunu öğrenmesin.
Tamam canım, öğrenmem.
Ee, ama bunu ben söylemedim. Sen söyledin.
Eyvah!
Ay bir şey söylesene, ne olmuş Ferit, neyi öğrenmiş?
O Dilaver'in bu Dilaver olduğunu.
Ciddi misin? Ha, bak bu çok güzel işte. Ferit'in bana olan aşkını kanıtlaması için büyük bir fırsat bu. Eğer Ferit Dilaver'i böyle evire çevire bir döverse aşkına inanacağım. Ama bunu yapmazsa Ferit benim için bitmiştir.
Saçmalama Selda. Hadi Ferit'ten önce karakola gidip Dilaver'i kurtarmamız lazım. Yoksa ortalık çok fena karışacak. Hadi.
Sakin ol canım.
Bir yanlış anlama var memur bey. Vallahi billahi ben o arabayı çalmıyordum.
Peki içine girmiş ne yapıyordu?
Benle gelmeye ikna etmeye çalışıyordum.
İkna etmeye çalışıyordun.
Evet.
İkna oldu mu bari?
Yani siz gelmeseniz olacaktı.
Kusura bakmayın o zaman. Muhabbetinizi böldük.
Biraz öyle oldu. Abi çok bunalıyorum dedi. Dur oğlum dedim. Evvela memur beylere bir haber verelim, izin isteyelim, ayıp olur yavrum dedim. Ya inanmazsanız kendisine sorun. Sorun. Maviş, maviş. Hani benim cici arabam?
Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar. Üç, senden çok var. Nasılsın kardeş? Memleket nere? Şşt, sana diyorum o. Hayda, bu da konuşmuyor. Bu memlekette konuşan tek araba ben miyim ya?
Evet sensin.
Oo, çekilmez o zaman burası. Gözünüzü seveyim, siz beni Ferit'e geri satın. Ben sıkıntıdan patlarım burada.
Hele bir şuradan çıkalım, ilk iş satacağız.
Bana bak, polislerle konuşmadın değil mi?
Tek kelime etmedim. Enayi miyim ben?
Ha, iyi, çok iyi. Peki ruhsatını falan gördüler mi?
Yok, aradılar, bulamadılar. Nerede senin ruhsatın diye sordular. Ben de kusura bakmayın ben bilmiyorum Türkçe, ben Japon dedim, tamam dediler.
Ne?
Espri yapıyorum be.
Ama sen de bizim ödümüzü koparttın.
Birileri geliyor galiba. Gıkını çıkarma sakın.
Tamam.
Selda Hanım, Melda Hanım.
Dilaver Bey. Duydun mu, önce benim adımı söyledi.
İyi ki geldiniz. Sormayın, bir yanlış anlama oldu. Bu polisler benim arabayı çaldığımı sanıyor. Hadi söyle onlara bunun yanlış olduğunu Sushican, söyle oğlum.
Sushican mı?
Evet, ona bu ismi taktım. Kendisi hem Japon hem çok cana yakın. O da bana Dilocan diyor. Hadi, hadi Sushican. Söyle polis amcalara. Hadi söyle oğlum.
Dilaver! Neredesin, nerede?
Buyurun, yardımcı olayım.
Sen zahmet etme canım, ben sana yardımcı olurum. <laughs> Dilaver, çık meydana, çık! Çık! Neredesin?
Beyefendi ne oluyor burada?
Kokla canım. Hmm. Sen de kokla. Güzel. Hmm. <laughs> Hoppa! Dilaver, şimdi yakaladım seni. Neredesin? Çık meydana, çık! Sen elimden almaya kalkarsın ha. Seni bir yakalayayım, bir yakalayayım seni Dilaver. Kamyon çarpmışa döndüreceğim. Ne kamyonu? Yıldırım çarpmışa döndüreceğim. Ya da bırak yıldırımı mıldırımı, sadece döndüreceğim. Fırıl fırıl döneceksin Dilo. Fırıl fırıl. Öyle bir döneceksin ki üç ay dik duramayacaksın yavrum. Tamam, çıkma bakalım. Ben de sen çıkana kadar beklerim. Buradayım. Hu Bari beklerken Dilaver'le geleceğimizi anlamak, istikbalimizi çözmek için bir papatya falı bakayım. <laughs> Ferit Dilaver'i döndürüyor, döndüremiyor. Döndürüyor, döndüremiyor.
Sushican, niye konuşmuyorsun oğlum?
Ha? Hadi bak söyle amcalara. Söyle. Söyle yavrum bak yoksa başım belaya girecek. Allah Allah bozuldu galiba.
Bir tamirci çağıralım isterseniz.
Ha? Yok yok hayır öyle bozulmadı yani götür beni buradan deyince götürmediğim için bozuldu. Ah duyguludur o. Melda Hanım, Selda Hanım ne olur yardım edin bir de siz konuşun lütfen hadi.
Bu sefer de benim adımı ilk söyledi.
Aman hemen yarış benimle. Eksik kalma.
Ama niye yarışayım seninle? Asıl sen benimle yarışıyorsun.
Aa.
Ay bilseydim söylemezdim. İçine oturdu herhalde.
Oturdun falan yok.
İyi tamam, kapat o zaman konuyu.
Ya ne olur didişmeyin böyle yardım edin bana hanımlar Allah aşkına.
Hiç telaşlanmayın Dilaver Bey. Biz sizin derdinizi anladık.
Hah.
Bir hata yaptık. Sizin yeriniz burası değil.
Sağ olun memur bey.
Şimdi size ait olduğunuz yere yolluyoruz.
Zahmet etmeyin ben giderim eve sağ olun.
Tabii tabii.
Sağ olun. Çok mersi çok teşekkürler.
Aa, aa, aa.
Aa ne oluyor ki bunlar? Aa, bağladılar beni götürüyorlar. Sıcak. Selda Hanım, Melda Hanım yardım edin. Allah Allah götürüyorlar beni. Aman
Ay duydun mu? Önce Selda dedi. İki bir öndeyim.
Aman Selda, adamı akıl hastanesine götürüyorlar. Sen neyin çeteresini tutuyorsun?
Ay hadi.
Yürü!
Dilaverim, Dilaverim.
Bunca yıllık polisim böyle manyak görmedim.
Ben de.
Döndürüyor. Döndüremiyor. Döndürüyor.
Eller yukarı.
Kaldıramam, görmüyor musun? Fal bakıyorum. Bizi kaldırırım.
Sen. Vay vay vay. Bunca yıllık polisim bu kadar profesyonelini görmedim.
Ben de. Adam iki dakikada hasta bakıcıları kandırmış, kılık kıyafetini değiştirmiş, üstüne bir de bütün polisleri etkisiz hale getirmiş.
Kim?
Kim olacak sen?
Meşhur araba hırsızı Dilaver.
Nerede o? Bana çabuk Dilaver'i bulun.
Ne yapacaksın?
Fırıldak gibi döndüreceğim.
Nasıl?
Kokla da gör.
Ay vallahi harikasınız. Demek hasta bakıcıları müdür Dilaver'i hastaneye götürmemeleri için ikna edebildiniz ha?
Tabii ki hayatım. Muhteşem Selda'nın o büyüleyici bakışlarına kim karşı koyabilir ki?
Benim de az yardımım olmadı tabii ki.
Ay olmaz olur mu Melda? Ben adamları bakışlarımla böyle büyülerken sen en azından aramızdan geçmedin. <laughs>
Selda!
Ya tamam neyse. E böylece müdür Dilaver de kazasız belasız kurtulmuş oldu. E tabii Ferit de Dilaver'i yakalayamadığına göre böylece sorun da hallolmuş oldu.
Hayır.
Hayır.
Senin sorumsuzca otoferite gidip sırf Tuğçe ile yarışacağım diye bin iki yüz ay taksitle aldığın o geveze araba yüzünden başımız beladan kurtulmuyor.
Tamam. Söz veriyorum yarın o arabayı geri vereceğim.
Geri veremezsin. Otoferit'teki yazıyı okumadın galiba. Satılan mal geri alınmaz.
Ha, yapma ya.
Ya o kadar çok yazı vardı ki benim böyle gözümden kaçıvermiş. Ee, başka yöntemi yok mu bunun?
Hayır. Hı?
Hı?
Hı? Belki bir yolu var.
Hmm.
Hı? <laughs> Ah ah, muhteşem Selda'nın o büyüleyici bakışlarına muhtaç kaldınız ha. <laughs>
Hayırdır Ayşegül? Ne bu surat? Ha?
Ay hiç sorma Duman. Ferit Dilaver'in gerçek kimliğini öğrendi. Ya Ferit yarın müdür Dilaver'in odasına dalarsa? İşte o zaman ne yapacağımı bilmiyorum.
Korkma korkma, ben Ferit'i tanırım. Hayatta öyle şey yapmaz.
Ay sahiden mi diyorsun?
Tabii daha okula gelmeden yolda işini bitirir hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.